Merhaba, hoş geldiniz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın müjdesini verdiği Uğur Mumcu Parkı'ndaki yenileme çalışmaları başladı. Bu yıl yaşanan pandemiye rağmen yaza hızlı bir giriş yapan Bolu Belediyesi, Uğur Mumcu Parkı'nın çehresini değiştirmek için düğmeye bastı. Başkan Özcan'ın talimatıyla kolları sıvayan Fen İşleri Müdürlüğü, yıllardır hep olumsuzluklarla anılan parkı baştan aşağı yenilemek ve halkın güvenle gidebileceği bir yaşam alanı haline getirmek için çalışmalara başladı. Boluluların seveceği muhteşem bir projeyle işe koyulan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, parkta iş makineleriyle ağaçlara zarar vermeden hafriyat çalışmalarını sürdürüyor. Uğur Mumcu Parkı'nın yeni projesi de belediyenin sosyal medya hesaplarından kamuoyunun beğenisine sunuldu. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte Uğur Mumcu Parkı, yediden yetmişe herkesin güvenle gidebileceği bir park olarak adına yaraşır bir şekilde Bolululara hizmet vermeye devam edecek.